Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere Peugeot beş yüz sekiz marka aracımıza pasta cila yaptırmadan öncesini ve sonrasını göstereceğiz. Aracımız Peugeot beş yüz sekiz siyah inci olarak geçiyor. Yani kendisinden böyle siyah, aynı zamanda simli özellikleri, simli bir yapısı var yani. Ama kullanıla kullanıla bu simli özelliğini kaybettiği için bizim Groupama kaskomuz bulunmakta. Bu Groupama kaskomuzda kampanya yapmış Autoking. Autoking'e vereceğiz yarın aracımızı pasta cila yapması için. Bu kampanyasından faydalanacağız Groupama kaskonun. Ee, öncesinde bu, bu şekilde, sonrasında sizlere çekeceğim. Tabii aracın diğer, e, bazı yerleri var. Mesela çizilen yerleri var. Oralar nasıl olacak acaba pasta ciladan sonra? Onlara bakalım isterseniz. Aracımızın üst, yani ön kaputu şöyle küçük küçük çizgileri var. Ufak tefek darbeleri, çizgileri. Yine aracımızın bu kenarındaki alanın etrafında böyle boydan boya bir çizgileri var. Yani yıkamadan kaynaklı mıdır artık neyden kaynaklı bilmiyoruz ama çizgileri var yine. Yine kapının kol kısmında, aynamızda tabii ki her araçta olduğu gibi bunda da çiziklerimiz mevcut. Yalnız şu çok önemli bir çizik. Hani böyle çizik gibi de durmuyor. Sanki silinmiş de değişik bir havası var. Bakalım pastacılardan sonra nasıl olacak. Şu kenarlarda da, burada da nasıl olduysa bilmiyoruz, bir darbesi var. Bu darbe boyasını kaldırmış. Pasta cila bunu etki edecek mi bilmiyoruz. Yarın götürdüğümüz zaman konuşacağız bakalım Autoking ile. İnşallah işe yarar pasta cila ve geçirir ya da başka bir şey yaparlar mini onarımdan. Şu kenarlarda da biz aracı aldığımızda daha önceki araç sahibi kenardaki çizikleri önlemek için kendince böyle boyamış. Görüyor musunuz bilmiyorum. Araç normalde böyle olması gerekirken kenardaki çizdiği alanları bu şekilde boyamış. Biz araç temizlemeye verdik ama çıkartamadılar. Biz de pasta cila yaptıracağız. Yine çıkmayacağını, daha çok belli olacağını söyledikleri için de, e, lokal boya şeklinde boya yapacaklar. Ama aracımıza herhangi sol ön çamurluğunda bulunmakta bu daha önceki kişinin sahibinin yaptığı boyalar. Buralara lokal boya yapılacak. İki aynaya da belki yapılabilir. Dikiz aynasına. Ve buralar sol arka tamponla dediğimiz gibi buralar lokal boya yapılacak.
Aracımızın içindeki sigara yanını göstereyim isterseniz ama bakın Michelin Wax, Würth'ün iç temizleme spreyi, sprey kokusu, yağmur kaybedici sprey. Bunları da video şeklinde çekeceğim arkadaşlar. Kanalıma e, girerseniz eğer bunun da videosunu görürsünüz. Bunları da teker teker tanıttım. Şimdi araç içindeki sigara yanığımıza geçelim. Bakın burada şoför kapısında büyük ihtimal sigara içen bir şoförümüz buraya külünün dökmesi sonucu bir yanık oluşmuş. Bunu da Groupama Kasko'nun mini onarımını kullanarak yaptırmaya talep edeceğiz. Umarım bunu da yaparlar. Sanırım döşemenin tamamen değişmesi gerekiyormuş, yani şu kısımdaki döşemenin. Umarım mini onarımla yaparlar. Yapıp yapmadıklarını size gösteririz. Ve yine aracın kullanılmaktan dolayı aşınan burada bir düğmesi var. Bastığımız zaman böyle gözümüzün açıldığı. Torpido gözümüzün tuşu böyle aşılmış. Bakalım bunu teklif edeceğiz ama sanırım bu mini onarım karşılamaz. Biz yine de oldu mu olmadı mı sizlere bilgilendirmemizi yaparız. Bu arada aracımızın içi de yarı otomatik aracımız. Kanalımızı ziyaret ederek yarı otomatik vitesinin nasıl kullanıldığını, aracın top speedini nasıl hızlandığını ve yine direksiyonun yanında bulunan bu vites artırıp azaltma özelliklerini hepsinin tanıtımını yaptığımız videomuz bulunmakta. Aracın içerisindeki tüm özelliklerini tanıttığımız videomuz bulunmakta. Onları da izlerseniz beğeni butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine Instagram'dan veya yorum kısmından sorduğunuz soruları cevaplandırıyoruz hızlı bir şekilde. Sormak istediğiniz sorularınızı sorabilirsiniz. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı Autoking'ten almaya gidiyoruz. Yaklaşık çarşamba günü verdik. Bugün pazartesi tamamlandığını söylediler. Bir haftaya kadar zaten veririz demişlerdi. Bugün de tamamlandığını söylediler. Şimdi almaya gidiyoruz. Bakalım nasıl oldu. Merhaba arkadaşlar. Aracımıza pasta cila yaptırdık. Gördüğünüz gibi.
Gerçekten çok güzel durdu. Yine aynı yerde aynı saatteyiz. Şöyle göstereyim sizlere. Aracı sağ arka ve sol arka tamponda sizlere söylediğim o şeyler bakın gitmiş ve şurada yine boya kalkması vardı. Bir darbe almıştı. O da gayet güzel oldu. Sol arka tamponumuz da boyanması gerektiğini söylediler. Buraya lokal boya yapıldı. Bu kısımlara lokal boya yapıldı. Bakın. Aracımız simli demiştik. Bakın. Şimdi daha net belli oluyor. Bakın bunlar hani toz değil, sim. İsterseniz şöyle göstereyim yani. Bunlar sim. Çok güzel bir görüntü veriyor araca. Bu arada çamurlukta önceki sahibinin yaptığı şeyler vardı. Boya mıydı neydi artık söylemiştik sizlere. Bu çiziklerin üzerini kapatmışlar işte. Biz de yaptırdık ama birkaç rötuşla kapat-, kapatmaya çalıştık. Hani boya olsun istemedik çünkü hani ileride satmak istediğimiz zaman bu kısım hep boyalı olacak. Bunu istemedik tabii ki biz. Rötuşlarla geçiştirmeye çalıştık. Diğer videolarda ben ve gölgem bu kadar belli olmuyorduk. Bakın araba ne kadar parladı. O yüzden gayet çok güzel görünüyor. Bir de aracı e, pasta cila yaptıktan sonra böyle bir kaygan, böyle bir parlaklık olduğu için bir kaygan özellik gelmiş. Aracımızı da e, Autoking'lere denedik zaten. Su döküldüğü zaman üzerinde kalmayacağını söylediler bize. Hani yağmurda veya araba yıkandığı zaman herhangi bir şekilde su tutmadığını söylediler. İsterseniz size şu kısımda deneyeyim. Bakın. Çok güzel olmuş aracımız. Biz çok beğendik. Şöyle göstereyim tekrar. Peugeot beş yüz sekiz. Arkasını da göstereyim. Tampon kısmını çok beğendim gerçekten. Aracın şöyle uzaktan da göstereyim sizlere.
Keşke daha önceden pasta cila yaptırsaymışız. Şoför kapısının içerisinde de bir sigara yanığı vardı. Onu da böyle rütüş yapmışlar. Döşemenin değişeceğini konuşmuştuk ama bu şekilde de oluyormuş. Böyle rütüş yaptılar. Bu kısmı tabii ki değiştirmediler. Elinde yediği yeri değiştirmiyoruz dediler. Yine vites kolumuzda da bizim şu şekilde bir deformasyon vardı. Aldığımızda da bu şekildeydi. Bunu da tabii mini onarımda faydalanamadık. Aracımızı çalıştıralım. Kanalımıza abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmazsanız, desteklerinizi esirgemezseniz mutlu oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.